Arkadaşlar bugün sizlere tabletimin içeriklerini göstereceğim. Şimdi başlıyoruz. İlk burada böyle bir şey var. Beren <laughs> özel bölgesi dediğine bakın. Fotoğraflarım. Böyle videolarımız var. Tırnak yaptım ben burada. Oyunda. Böyle tırnaklarım var. Burada İpek'le video çekiyoruz. Böyle gidiyor işte. Bir sürü foto videolarımız var, fotoğraflarımız var. Bayağı bir de fotoğrafım varmış. Evet, buradan çıkalım. Oyunlarıma gidiyoruz. Oyunlarım böyle. Ee, My Precious, My, My, My Cute Kid, tırnak oyunu, Honor of Kids, Milyon Chu, Austin Betty, Toca Boca, Wild Feast, Supermarket, Castrif, işte bir şey falan, Uno, Avatar World, Carport, Roblox, matematik oyunları, Adam Asmaca, P K X'de, Virtual Life, cevabı tahmin et, makyaj oyunu, e, tırnak oyunu yine, Fitness oyunu, bu da tırnak oyunu, Water zaten sonunda da böyle oyunlarım var. Buradan da çıkalım. Buraları göstermeme gerek yok. Galaxy Store, Saat, Play Store, Google. İşte böyle notlarım falan. Burada böyle Samsung tableti şeyler var. Notlar var, dosyalar var, galeriyi göstereyim. Netflix'im var, Y T Müzik, Spotify, Instagram. Tabletim <laughs> ayarlar. İşte böyle Trendyol, A yüz bir, Y T Kit, Zara, A yüz bir, Chromatis, T Kit, Masmint. İşte böyle şeylerim var. Buraya, burada da var birkaç tane şey. Ee, şurayı göstermedim. Arkadaşlar iniyoruz. Burada da var. YouTube, YouTube'a girelim. Evet, yirmi üç var. İşte bu kanal. Bu kanal.
Bu kanal. Bu kanal. Evet arkadaşlar, bu gösterdiğim kanal bu gösterdiğim kanala abone olursanız sizi severim. Daha çok severim. Burada mini şeyler var. YouTube, <laughs> hesap makinesi, hava durumu, Sinema Priz, aynısı gibi Sinema Priz, Google Play Store var, Cromwell Press var, Team Kit, renk hesaplayıcı. Arkadaşlar, renk hesaplayıcı çok güzel. Girelim. Göstermem lazım yani. Çok seviyorum ben bunu. Kendimi de göstereyim. Bir dakika. Kalemle oynuyorum. Şimdi şuraya girelim. dokuz çarpı dokuz eşittir seksen bir. Zaten <laughs> bilirsiniz bence. Evet, buradan böyle istediğiniz gibi her şeyi.